Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte röleleri inceleyeceğiz. İyi seyirler. Arkadaşlar, röleler genellikle Arduino'da kullanılmakta. Bu röleler ile Arduino ile iki yüz yirmi volt ya da daha yüksek akımları kontrol etmemizi sağlar. Yani transistör gibi çalışmakta röleler. Şu şekilde gösterelim. Bu şekilde bir röle. Röleler genellikle beş bacaklı olur. Burada rölenin iç kesitini göstereceğim, anlatacağım. Rölenin içinde bir tane bobin bulunur ve iki tane de açık veya kapalı olan uçlar bulunur. Bobin, bobin ma-, bobine enerji verildiğinde bobin manyetik alan oluşturur ve buradaki açık ya da kapalı uçları kapalı ya da açık yapar. Şu şekilde bu rölemizi göstereceğim. Burada, buradaki benim rölem de genelde de röleler bu şekilde olur arkadaşlar. beş bacaklı olur röleler. Buradaki iki pin şu şekilde göstereceğim. Buradaki iki pin bobin ucudur. Buradan başka bir enerji geliyor. Buradan da başka bir enerji vereceğiz. Artı ya da eksi kutbunu vereceğiz. Burada ortak uç bulunmakta. Buradaki ortak ucu bağlayacağınız, yani değişken olan uç. Yani burada bir değişken, iki tane değişken uç vardır. Bu normalde kap-, açık olan uçtur. Normalde kapalı olan uçtur. Bu da normalde açık olan uçtur. Ve buradaki uçları şu şekilde bağlarız. Artısını eksisini bu şekilde bağlarız. Şimdi kullandığım güç kaynağını göstereceğim. <clears throat> Burada bir tane bir buçuk voltluk, iki tane de bir buçuk voltluk pilim var. Yaklaşık olarak dört buçuk voltluk bir enerji elde ediyorum buradan. <coughs> Buradaki dört buçuk voltluk enerji ile buradaki dört buçuk voltluk enerji ile burada rölemizin bobin ucunu te-, tetikleyeceğiz. Burada bir buçuk voltluk bir tane kalem pil yuvam var. İki tane de bir kalem pil yuvam var. Burada ikili bir kalem pil yuvam var. Birbirlerine seri bağladım. Şu şekilde. Şu andaki eksi ucu direkt olarak rölenin diğer bobinin ucuna gitmekte. Diğer ucunu ise şu şekilde yaptığımda rölem tetiklenmekte. Burada ise kısa devre olup olmadığını kontrol etmek için bir multimetrem var. Multimetremi kısa devre konumuna aldım şu şekilde. Kısa devre konumunda multimetrem. Şu şekilde kablolarını, problarını görüyorsunuz.
Buradaki eksi kablom şuradaki yere gitmekte. Buradaki pine gitmekte. Buradaki eksi kablom, multimetremin eksi kablosu. Ve multimetremin artı kablosu ise buradaki rölenin ortak bobin ucuna gitmekte. Ortak ucuna gitmekte. Ortak demirinin ucuna gitmekte. Şimdi buradaki bobin ucuna enerji verir, vererek multimetrede neler olacağını göstereceğim. Gördüğünüz gibi multimetrem ötmeye başladı. Evet, tam değdiremediğim için algılamadı multimetrem. Gördüğünüz gibi multimetrem ötmeye, ötmeye başladı. Yani burada bir kısa devre olduğunu gösteriyor. Yani buradaki iki uç arasında bir kısa devre oldu bobine enerji verdiğimde. Şu şekilde tekrar göstereceğim. Bu durumda bobine verildiğinde kısa devre, bobine enerji verildiğinde e, rölenin açılmasını istiyorsanız şuradaki iki pini kullanmalısınız. Eğer tam tersini istiyorsanız ise şuradaki pini kullanmalısınız. Kullanmalısınız. Şu şekilde ben bunu buraya bağlayacağım. Evet, bağladım. Ve multimetrem hemen ötmeye başladı. Çünkü bu normalde açık olan bir konum. Yani kısa devre olan bir konum. Bobine enerji verdiğimizde kısa devresi gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Bobine enerji vermediğim takdirde buradaki kısa devre gitmiyor. Ben buradaki ucu tercih edeceğim. Şu şekilde bağlayamadım. Evet arkadaşlar, ben bir videoyu durdurup bunu bağlayıp geliyorum. Arkadaşlar bağlantımı yaptım tekrardan. Şuradan enerji veriyorum. Şu şekilde tam enerji veremedim. Evet, gördüğünüz gibi multimetrem kısa devre olduğunu karşı bir bilgi veriyor. Son olarak bağlantıları göstereceğim. Burada güç kaynağımın eksi ucu bulunmakta. Buradaki eksi ucundan bobine enerji gitmekte. Burada ise bobinin artı kutbu bulunmakta. Ancak bazı rölelerde, rölelerde artı eksi kutbu önemli olmakta. Ancak bu rölede artı eksi kutbu önemli değil. Bobinde bir diyot takılı değil. O yüzden artı eksi kutbunu istediğiniz yerden bağlayabilirsiniz bu iki uç arasında. Bu iki ucumuz bizim buradaki iki ucumuz bobin uçlarımız. Şöyle buradan eksi kutbumuz girmekte. Buradan ise artı kutbumuzu verdiğimiz zaman rölemizin içinden bir klik sesi gelmeli.
Duyduğunuz gibi klik sesi geliyor enerji verip kestiğimde. Klik sesi geliyorsa röleniz sorunsuz bir şekilde çalışıyor demektir. Eğer klik sesi gelmiyorsa ya röleniz farklı bir bağlantı şekliyle ortaya çıkmıştır ya da röleniz bozuktur anlamına gelmekte. Buradaki ortak ucumuzdan ise kısa devre olan pinleri alıyoruz. Buradaki kısa devre olan pinlerimizden bir tanesini alıyoruz ve buradaki değişken uçlarımızı, yani normalde açık ve normalde kapalı olan uçlarımızı buradan alıyoruz. Şu şekilde bağlantıları anlayabileceğiniz şekilde anlatmaya çalıştım. Şu şekilde bobine tekrar enerji veriyorum. Rölenizden bu klik sesi geliyorsa bağlantıyı doğru yapmışsınız demektir. Bu rölelerde, bazı rölelerde ise altında bir şema bulunmakta. Şeması varsa siz buradan zaten şemadan bakarak direkt yapabilirsiniz. Ancak şeması bulunmayan bu şekilde bir rölede bu şekilde bir bağlantı yapılmalı. Şu şekilde rölemi tekrar göstereceğim. Röleler genellikle bu şekilde beş bacaklı ol- olmakta. Şöyle burada üç bacak, burada da iki bacak, toplamda beş bacak bulunmakta. Şu şekilde rölemin bilgilerini de göstereceğim. Biraz odak yapalım. Bu piyasada en çok bulunan bir röledir. Genellikle Robotistan'da çok bulunmaktadır bu röle. T yetmiş üç kodlu bir röle. Şu şekilde odak yapmaya çalışıyorum. Odak yapabilirsem. Odak ya- yapıp verileri göstermeye çalışıyorum. Şu şekilde. Evet. Odağımı yaptım. Burada yedi amper iki yüz kırk volta dayanabildiğini gösteriyor. Ve V A C ifadesi var arkadaşlar. Yani alternatif akımda da bu röleyi kullanabilirsiniz demektir. Ve on amper yüz yirmi beş volt A C destekliyormuş. Bu da yüz yirmi beş volt Amerikan tipi prizlerde gösterilmekte. Yani daha düşük voltajlı prizlerde on ampere dayanıyor. Ancak Türk prizlerinde, Türkiye prizlerinde yedi ampere kadar dayanabiliyormuş. Şu şekilde odamı yapıyorum. Evet. on amper yirmi sekiz volta kadar D C elektrik kaldır-, kaldırabiliyormuş on amperde. Ve bobin ucu da beş volt ile çalışmaktaymış. Genelde düşük voltaj olan bobin ucu olur. Ve yüksek voltaj olan ise, e, buradaki hareket eden telimiz olur. Yani buradaki hareketli parçamız olur.
Rölelerin bağlantıları ve çalışma me- mekanizmaları bu şekilde. Bu röleleri bobininden doğrudan Arduino'ya ya da bir transistör üzerinden sürerek Arduino'muz ile iki yüz yirmi volt ya da daha yüksek akımları kontrol etmemizi sağlar. Tabii ki de bu rölelerin daha küçükleri ve daha büyükleri bulunmakta. Yüksek ve düşük akımlara dayanabilen röleler, farklı röleler bulunmakta. Ancak en çok piyasada en çok fazla karşılaşılan röle tipi bu arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Beni izle- Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdan kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni gelecek videolardan haberdar olabilmek için bildirim zillerini, zilini de aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Bu bölümümüzde rölelerimizi inceledik. Rölenin ne olduğunu inceledik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.